Merhaba sevgili dostum. Hepimizin sahip olduğu bir yaşam enerjisi vardır. Yani ilişkilerimizi sürdürme, hayallerimizi gerçekleştirme, böyle o varlığımızın ortamı dönüştüren bir enerjisi deriz ya, aslında öyle bir enerjiye sahibiz ama bazen dışarıdan maruz kaldığımız şeyler ya da kendi içimizden yaptığımız yanlış tercihler hayat enerjimizi böyle birden aşağıya çekebilir ve öyle bir hale geliriz ki iki adım ötede çok zevk aldığımız, belki uzun zamandır hayalini kurduğumuz şeyler olmasına rağmen onları yapacak enerjiyi dahi kendimizde bulamayabiliriz. Peki neler bunlar? Yani hayat enerjimizi böyle dibine kadar tüketen yanlış alışkanlıklar, düşünce kalıpları neler? Bu videoda sana bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazırsan başlayalım. Birincisi bir düşünce hatası, olayları kişisel olarak algılamak. Etrafımızdaki insanlarla bir şekilde problemler yaşarız. Eşimizle, çocuğumuzla, sevgilimizle, arkadaşımızla, beraber çalıştığımız insanlarla her biriyle ufak tefek gerginliklerimiz olur. Eğer sen farkına varmadan her birinin sadece seninle alakalı olduğunu düşünürsen bunlar senin enerjini ciddi anlamda tüketir ve günün sonunda posan kalmış olur. Peki bunun tersi ya da sağlıklı olanı ne? Diğer insanlarla kalabalık içinde yaşadığın zaman bir şehir hayatında, iş hayatında her zaman problemler olur. Böyle bir problem yaşadığın zaman bunun o anda seninle alakalı olan kısmını elbette değerlendireceksin ama başka bir insan olsaydı da orada problem yaşayabilirdi. Bazen özellikle karşı taraftan öfkeli bir tepkiyle bir haksızlığa maruz kaldığın zaman şunu da düşünmek iyi geliyor. Bu durumda başka biri olsaydı ona da böyle davranacaktı. Çünkü bazı insanlar kendi içindeki savaşı başkaları üzerinden verir. Böyle bir durumda yani diğer insanlarla yaşadığımız problemlerin önemli bir kısmı, neredeyse %80'i 90'ı bizimle alakalı değildir. O insanın kendi öfkesiyle alakalıdır. Bir kere bunun adını koyduğumuz zaman enerjimizi doğru yere harcamamız daha mümkün oluyor. Öbür türlü belki de bizimle hiç alakası olmayan insanları düzeltmeye ömrümüzü harcıyoruz, ömrümüzü heba ediyoruz. Bir diğer mevzu devamlı böyle geçmişte olan şeyleri çevirip çevirip böyle düşünmek. Bana bunu yaptı, işte nankörmüş, vefasızmış, şerefsizmiş, nasıl insanmış bu böyle diye devamlı geçmişin öfkelerine, kinine, adaletsizliklerine tutunuyor olmak da zihinsel anlamda görünüşte belki hiçbir şey yapmıyor olsak bile zihin enerjimizi tüketiyor. O anda belki 5 sene önce kaynanan diyelim ki işte altınları sana vermedi, aldı, çantaya koydu, işte kendi harcamasına yaptı. Yanlış yapmış belli ki ama sen hala nasıl bana bunu yapar? Ya da yıllar önce arkadaşınla bir problem yapmışsın, bunu ben hak etmemiştim gibi. Şimdi sen bu olayı düşündüğün zaman üzerinden yıllar geçmiş olsa bile sanki o olay dün olmuş gibi zihnin enerji harcamaya devam ediyor. Şu noktada en azından yapman gereken şey şu olması gerekiyor.
Şu noktada kendine sorman gereken bir soru var. Şu anda bu konu için yapabileceğim bir şey var mı? Yapamayacaksam o anda olan oldu. Şu anda ne yapabilirim? Elimden ne gelebilir? Yani affedebiliyorsan affedersin, affedemiyorsan hayatından çıkartırsın. Ama oturup geçmişteki mevzuları durmadan durmadan konuşuyor olmak senin güncel hayatını yaşamanı engeller. Belki de hayatında sana gerçekten değer veren ve senin gerçekten değer verdiğin insanlarla geçirebileceğin güzel zamanları da elinden alır. Yani geçmiş geçmişte kaldı. Üfle gitsin. Çok fazla telefonda, sosyal medyada, e-postalarla zaman kaybetmek. Devamlı sosyal medyayı kontrol ediyorsan, devamlı böyle işte bildirimlere bakıyorsan, e-postaları okuyorsan andan kopmaya başlıyorsun. Ve öyle bir şey ki sosyal medyadaki bir paylaşım, bir mesajlaşma, bir bildirim senin kafanda tamamlanmamış bir görev oluşturuyor. Ne oluyor biliyor musun öyle olunca? O anda sevdiğin bir arkadaşınla buluşmuş olsan bile devamlı arka planda o çalışıyor. Ve eskiden diyorsun ki ya buluşunca ne güzel zaman geçirirdik, çok keyifli olurdu. Yediğimden içtiğimden tad alırdım. Şu anda alamıyorum. Belki de sebebi bu. Zihninin bir tarafı daimi olarak böyle sosyal medyayla, internetle olduğu zaman o anda enerjini arka plandan o tüketebiliyor. Özellikle senin için değerli olan anlar kendinle geçirdiğin zaman, sevdiğin bir arkadaşınla geçirdiğin zaman, kitap okurken sosyal medyayı, interneti birazcık uzakta tut, öbür odada tut, bildirimlere bakma, mesajlara bakma. Bu da yine zihinsel enerjini bir şekilde muhafaza etmene yardımcı olacak. Çok fazla uyumak en fazla enerjimizi tüketen şeylerden birisi maalesef. Ben şuna inanmıyorum bu arada. Bazı insanlar şöyle videolar çekiyor ya, 4 saat uyudum, 5 saat uyudum. Ya çok böyle toplumun 100 binde birlik bir kesimine denk gelen özel insanlardan değilsen yani en az 7-8 saat uykuya ihtiyacın var zihninin sağlıklı olması için, hafızanın tam performans göstermesi için. Yani ihtiyacın olandan az uyursan bu sana zarar veriyor. Peki burada bir de bunun tam tersi var. Fazla uyumak. Orada da beynin enteresan bir olayı var mesela. Diyelim ki senin uyku bankanın günlük ihtiyacı 8 saat. Sen 10 saat, 12 saat uyuduğun zaman çok daha iyi dinlenmiş olarak kalkmıyorsun. Ne oluyor biliyor musun? Zihnin ikinci bir uykuyu, ikinci bir seti tamamlamaya çalışıyor. Yani 12 saat uyuduğun zaman 4 saat uykusuz olarak kalkıyorsun. Bunun için eğer hayat enerjini böyle dimdik, enerjik olarak devam ettirmek istiyorsan uyku saatlerine riayet et.
Yani ne az uyu ne çok uyu. Çok uyuduğun zaman böyle ne yediğini, ne içtiğini, kiminle konuştuğunu unutabilirsin. Farkına bile varmayabilirsin. Düşünsene oturuyorsun, lan bu kimdi? Biz tanıştık ama karşımda kahve içiyor. Öyle bir noktaya bile gelebilir işler. Çok uyuma sevgili dostum. Ben bu konunun uzmanı değilim ama en azından belli bir ölçüde kendi hayatımda uyguladığım bir şey var. Beslenme konusu. Eğer çok fazla yağlı yiyecekler, atıştırmalıklar, abur cuburlar, dışarıdan yemek söyleme mevzularını hayatında yer veriyorsan ne oluyor biliyor musun? O beslenme senin zihinsel yapını da değiştiriyor. Yani en azından bazen insan bir çiçeği sularken bile o suya özen gösteriyor. Yani kullandığın deterjana özen gösteriyorsun ama kendi bedeninin yakıtına özen göstermiyorsun. Çöp gibi içeri her şeyi alırsan uyku düzeni de oluşturamazsın. Böyle nefes alışverişinden enerjine kadar her şeyi etkiler. Şuna da katılmıyorum bu arada. Devamlı böyle her şeyin en sağlıklısını yapmak da mümkün değil ama azıcık dikkat etme kardeşim. Azıcık yani hani bu kadar abur cubur yeme, yani bu kadar kola içme. Birazcık dikkatli olursan bu bile enerjinde kayda değer, gözle görülür bir fark yaratacak yani. Ben arada abur cubur olabilir, arada böyle kaçamakların olabilir ama beslenme şeklinin ana düzeni şeker, karbonhidrat, yağlı yiyeceklerse cipstir, çikolatadır. Bu seni ciddi anlamda olumsuz etkiler. Bir diğer mevzu aşırı düşünmek. Bir olay oldu ya da bir olay olacak. Devamlı böyle kukuman kuşu gibi düşünüyorsun. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Ya Saadettin Ökten'le Ustalarla Söyleşi serisinde bir video çekmiştik. Kanalda onu bulabilirsin. Çok da güzel bir videodur. Huzur veriyor Saadettin Hocam. Bir şey söylemişti, hep aklıma geliyor. Ya derdi, olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Bir tarafıyla kaderci bir bakış açısı, bambaşka bir boyuttan bakıyor. Beni rahatlatıyor bu. Yani insan bazen can sıkıcı bir olay yaşadığı zaman devamlı bütün ihtimallerini aklına getirmeye çalışıyor. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı, şunu yapsaydım, bunu yapsaydım. Yapmadın. O an o bilgeliğe, o bilgiye hakim değildin. Şimdi öğrendin farklı bir şekilde davranacağını. Bir noktada baktın düşünceler seni yoruyor. Çık dışarı at kendini. Yürüyüş yap, koşu yap, arkadaşlarına zaman geçir. Yani biraz eyleme dönebilirsin düşünceler seni rahatsız ettiği zaman. Ama eğer aşırı düşünce bataklığına düşersen ve çıkmak konusunda bir adım atmazsan seni böyle o filmlerde olur ya, korkunç eski filmlerde bataklık böyle aşağı çeker. Aynen öyle aşağı çekiyor. Sağlıksız ilişkiler en büyük enerji tüketicilerden birisi. Bunun iki türü var. Birincisi, birisiyle oturuyorsun, çok samimi değilsin ama ya oturdum 5 dakika daha, hani dakika bir gol bir derler ya, hemen seni eleştirmeye başlıyor, laf sokuyor, senin başarılarını küçümsüyor. Yani bir dur ya, sakin ol şampiyon. Yani normal sohbet edecektik yani.
İşte her zaman senden daha güzelini yapmış arkadaşları var, onu gösteriyor. Bu insanlar enerji vampirleri. Böyle insanları ben artık hayatıma almıyorum. Devamlı benim eksiğimi bulmaya çalışan insanlar. Bu aynı şey gibi, aşırı gaz veren insanlar da bence zehirli insan kategorisine giriyor ama bu daha da zehirli. Bir de şöyle bir şey var. Hayatımda samimi olduğum insanlar. Bu bir eşim olabilir, sevgilim olabilir, annem, babam, yakın arkadaşım. Bunlarla kurduğum ilişkiler de böyle devamlı hakkım yeniliyorsa, ben emek veriyorsam, karşı taraf emek vermiyorsa bu da standart olarak enerjimi tüketen şeylerden birisi oluyor. Elbette her sorun çıkartanı hayatınızdan silip çıkartmanın bir anlamı yok. Engin Nurşani'nin bir şarkısı vardı. Adına bir cızık çektim diye. Öyle bir durum yok yani, her sıkıntı çıkaranın üzerine adına bir cızık çekmemiz mümkün değil. Ama birazcık o ilişkiyi düzeltmek için çaba harcarsak enerjimizi daha güzel şeylere harcayabiliriz. Ve dedikodu. Ben bu arada hani çok aşırı şey noktasına girmeyeceğim. Aman dedikodu yapmayın, mükemmel olun, harika olun. Ya azıcık dedikodu da tatlı değil mi? Yani ben bunu belli ölçüde seviyorum. Ama bunu abartan insanlar var. Ya oturuyorsun, adamın ya da kadının tek muhabbeti diğerlerinin yaptıkları, yapamadıkları, onu öyle bir çekiştiriyor ki bu ruhsal açıdan böyle kötücül bir enerjiyi üzerine çekiyor. Devamlı başkalarını düşündüğün zaman insan kendi ruhundan uzaklaşıyor. Kendi ruhuna yabancılaşıyor. Arada hobi olarak yapın dedikoduyu ama devamlı tek gündeminiz diğerlerini kritize etmekse, her buluşmanızda arkadaşlarınızla böyle konuşmalar yapıyorsanız bir süre sonra bir bıkkınlık geliyor insana. Yani o kadar çok başkalarını konuşmaktan dolayı kendi hayatını inşa etmek için ortaya bir enerji koyamıyorsun. Buna da dikkat etmen lazım. Dedikodu ama çok az, belli ölçüde abartmadan yaparsan bence keyifli, abartırsan ruhuna ciddi anlamda zarar veriyor. Ve son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Çok düzensiz ortamlarda yaşamak. Mesela yataklar dağınık, kitaplar dağınık, işte bulaşık o kadar birikmiş ki neredeyse küvete yığacaksın bulaşıkları, o kadar yoğun bir bulaşık var. Yerler yağ. Böyle bir ortam elbette bu kadar dağınık olmasına gerek yok ama dağınıklık insanın enerjisini ve odaklanmasını engelliyor. Elbette kabul edilebilir, pis olmayan belli bir masa dağınıklığına okeyim. Ama fazlası olduğu zaman bu bizim enerjimizi azaltan şeylerden bir tanesi. Çok sevdiğim, tanıdığım bir arkadaşım var işte. Onlar yataklarını toplamıyorlar. Bir gün dedim neden toplamıyorsun işte yattıkları yatağı. Akşam geri bozacağız. Niye toplayayım ki, bana mantıksız geliyor demişti. Eyvallah dedim, saygılar. Ama böyle değildi işte. Yani insan o geldiği zaman, etraftaki düzeni gördüğü zaman daha iyi odaklanıyor, daha yüksek enerjiyle yaşamına devam ediyor. Sen de buna dikkat edebilirsin. Peki sevgili dostum, senin kendi hayatında enerjini tüketen insanlar, durumlar, koşullar neler? Bunları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.